Tayyip Erdoğan'a vereceğim oyumu. Tayyip'e vereceğim.
Tercihinizin nedeni nedir?
Tercihimi Tayyip Erdoğan başörtümüzü şey yaptı. Camiyi Ayasofya'ya açtı. Başörtülerimize hiç üniversitelere giremezdi millet. Girebilir miydi üniversitelere başörtüler? Okuyamazdılar. Başörtüye bez parçası değil Kılıçdaroğlu. Namazlarda şey değil, alı parçası değil. Ezanımızı İsmet İnönü kestirmedi mi? Ne bileyim kaç yıllarını ben daha dünyada yok Türkçe'ye. Sonra Arapçadan Türkçe, bunlar şimdi ezanı Türkçe'ye çevirecekler. Bir de HDP mecliste var. Ne olacak HDP? Teröristler ürecek. Başta ne o HDP'yi o soktu şeye. Kılıçdaroğlu niye HDP ile birlik oldu? Gitti Selahattin Demirtaş'ı Edirne'de ziyaret etti. Bunlar demek bu pahalılık diyorsun. Pahalılık her yerde var abi. Git Almanya'ya. Git bilmem nereye. Yurt dışına bir baksana sen internette. Her yerde var o pahalılık. Pahalılık her yerde var. Kılıçdaroğlu ne yapacak? Gelsin Kılıçdaroğlu gör bakası. Göreceğiniz bakası.
Bir tane daha sorumuz olacaktı. Millet İttifakı'nı mı tercih ediyorsunuz yoksa Cumhur İttifakı'nı mı?
Cumhur. Ben de Tayyip Erdoğan'ı Cumhurbaşkanı onu şey yapayım yani. AK Parti, AK Parti.